Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından çarpanlara ayırma ve özdeşlikler tarama testi bölüm ikideyiz. Soru yedideyiz. Bir ülkede yaşanan salgın hastalık sonrasında gazetede Sağlık Bakanı'nın aşağıdaki açıklaması yayınlanmıştır. Bakandan umut verici açıklama. Bugüne kadar dört A tane ilimizin her birinden dokuz A tane hastamızı taburcu ettik. İlk taburcu olan on altı B kare hastamızdan sonra geçen üç A eksi iki B günde iyi yönde ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Buna göre bakanın iyi yönde diye nitelendirdiği süreçte gün başına taburcu olan hasta sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar, bakanın iyi yönde diye nitelendirdiği süreçte taburcu olan hasta sayısını yine bakanın iyi yönde diye nitelendirdiği süreçte geçen gün sayısına böldüğümde istenilen cevabı bulmuş olacağım. Buraya da yazıyorum. İyi yönde geçen sürede taburcu olan hasta sayısı bölü iyi yönde geçen gün sayısı. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki, şöyle de yapalım. Bugüne kadar dört A tane ilimizin her birinden dokuz A tane hastamızı taburcu ettik. dört A tane ilimizin her birinden dokuz A tane hasta taburcu ettiysek toplam taburcu olan hasta sayısı buradan anlaşılacağı üzere otuz altı A kare. Ama bu arkadaşlar toplam taburcu olan hasta sayısının hepsinde iyi günde değil, iyi, iyi yönde ilerlenmiyor. Peki bu iyi yönde ilerleme ne zaman başlıyor? on altı B kare hasta taburcu olduktan sonra başlıyor arkadaşlar. O zaman toplam taburcu olan hasta sayısından on altı B kare hasta sayısını çıkardığımda iyi yönde ilerlenen süreç başlamış oluyor. Yani geriye kalan taburcu olan hasta sayısı iyi yönde ilerlendiğinde taburcu olmuş oluyor. Tamam. Peki iyi yönde ilerlenen gün sayısı ne? Bakın burada yazıyor. üç A eksi iki B. Burayı biraz düzenlememiz lazım. Şurası görüyorsunuz otuz altı A kare yaptı. Burası zaten on altı B kare. Paydayı yine aynen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar otuz altı A kare altı A'nın karesi. on altı B kare dört B'nin karesi. Paydayı yine aynen yazdım. Burada pay kısmında yani iki kare farkını uygulayabilirim. altı A eksi dört B çarpı altı A artı dört B şeklinde paydayı yine aynen yazıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu parantezde altı A ve eksi dört B her ikisi de ikiye bölünebiliyor. Yani iki ortak parantezini alabiliyorum. Alıyorum bakın. altı A'yı ikiye böldüm üç A. Eksi dört B'yi ikiye böldüm eksi iki B. Yine aynı şekilde bu parantezde de altı A ve dört B'de ikiler ortak. Yine iki parantezini alıyorum. altı A'yı ikiye böldük üç A. dört B'yi ikiye böldük iki B şeklinde. Paydayı da aynen yazıyorum. Ve bakın bunlar sadeleşiyor. Buradan da iki kere iki dört çarpı parantezimi aynen yazıyorum. Buradan da E olarak cevabımı buluyorum. Geçelim. Kenar uzunlukları A birim ve B birim olan dört eş dikdörtgen şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre mavi boyalı bölgenin alanı veren özdeşlik hangisi? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenlerimiz eş, yani tıpatıp birbirinin aynısı. Burası A, kısa kenarı da B. Dikkat edelim. Buraya B yazdım. Uzun kenar A. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar şurası yine B. Dikkat edin. Buranın tamamı bakın A. O zaman şuranın tamamı yine A olacak değil mi? Tamamı şöyle. E bir kısmı burada B. Buraya ne kalır? A eksi B kalır. Devam edelim. Şurası B yine. Çünkü dikdörtgenin kısa kenarı B. E, karşısı arkadaşlar burası A iken buranın tamamı da A yine. Bir kısmı B ise buraya ne kalacak? A eksi B. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burası yine dikdörtgenin uzun kenarı. Şurası. Burası A. Dikdörtgenin şurası kısa kenar bakın. Burası B. Şimdi burası B. Ee, şurası yine dikdörtgenin uzun kenarı. Yani yine A olacak. Bakın aynısı. Tamamı şuranın A ise bir kısmı da B ise şu mavi yere ne kalacak arkadaşlar yine? A eksi B. Artı gibi oldu. Onu biraz düzenleyelim şurayı. A eksi B. Şimdi buraya bakalım. Dikdörtgenin uzun kenarı yani şurası biliyorsunuz ki A. Arkadaşlar buranın tamamı da yani şuranın tamamı da yine ne olacak? A. E şurası da dikdörtgenin kısa kenarı yani B. Tamamı A ise buraya yine ne kalacak? A eksi B kalacak. E, bu mavi şeklin alanı soruluyor. Arkadaşlar burası bir kare olmadı mı? Bütün kenarları A eksi B, A eksi B, A eksi B, A eksi B. O zaman mavi şeklin alanı A eksi B'nin nesi? Karesi. Bakın diğerlerini ne yapıyorum? Eliyorum. İki seçenek kaldı. Şimdi diğer tarafını nasıl yapacağız? Beraber bakalım. Burayı siliyorum.
Şimdi yine dikdörtgenin uzun kenarı A, kısa kenarı B. Güzel. Uzun kenar A, kısa kenar B. Uzun kenar A, kısa kenar B. Uzun kenar A, kısa kenar B. Arkadaşlar şu dıştaki şekli bir daha size şöyle çizmek istiyorum. Bakın burası A artı B yaptı. Dikkat edin. Burası da A artı B yaptı. Şöyle işaretleyeyim. Burası da A artı B. Bakın. Yine burası da A artı B. Yani dıştaki şekil bir dikdörtgen. Peki şu turuncu dikdörtgenlerin alanını bulalım. Hepsi de birbirine eş. Ve iki farklı kenarın çarpımından burası A çarpı B. Burası da öyle. Burası da öyle. Burası da öyle arkadaşlar. Şimdi dıştaki şekil kare. Görüyorsunuz ki bu dıştaki şekilden turuncu dört tane dikdörtgenin alanını çıkarırsa mavi alan kalmaz mı? Yani dıştaki şekil arkadaşlar kare ise karenin alanı nasıl bulunur? Bir kenarının karesi şeklinde. Bu karenin alanını hesap ettim. Bu karenin alanından dört tane birbirine eş dikdörtgenin alanını çıkarmam lazım. Bir dikdörtgenin alanı A B ve burada dört tane dikdörtgen varsa toplam dikdörtgenlerin alanı ne yapacak? dört A B. Buradan da cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim. Bu ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor bize. Sakin sakin davranacağız. Şimdi arkadaşlar paydamı yazdım. Bakın pratik yolu ne? bir ile paydayı çarpmak. Çarpıyorum. Artı var. Üstü aynen yazıyorum artı olduğu için. Birazdan düzenleriz. Şimdi buraya baktığımızda x kare eksi on altı yerine dördün karesi yazabilirim. O da on altı demek. O zaman iki kare farkını uygulayabilirim. X eksi dört, x artı dört. Paydayı da aynen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar şurayı bir düzenlemem lazım. X'ler birbirini sıfırladı. Burası altı bölü x artı dört yaptı. Burayı da aynen yazıyorum. Şimdi x artı dörtler çaprazdan birbirini sadeleşti. Sadeleştirdi. Arkadaşlar şurayla şuraya baktığınızda tam ters işaretli olduğunu fark ettiniz mi? O zaman ikisi sadeleşirse ne olacak? Eksi bir olacak. Tam ters işaretliler çünkü. altı ile eksi biri çarparsak cevap buradan eksi altı olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bu tarz bir soruda ne yapacağız? Bu tarz sorularda şurayı düzenleyerek başlayabilirim. Düzenliyorum arkadaşlar. Paydayı böyle ayrı ayrı yazabiliyoruz. Şimdi dikkat edin şu kısma.
Üslü ifadeler var ve tabanları aynı. Tabanı yazıyorum. dörtten ikiyi çıkardığımda burası x kare yapıyor. Aslında bana sorulan soru arkadaşlar bu. Böyle sorularda ne yapıyorduk? Her iki tarafın karesini alıyorum bakın. Birincinin karesi, burada birinci terim x, ikinci terim eksi bir bölü x. Dikkat edin. Birincinin karesi. Sonra arkadaşlar şurada yapıyorum. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X'ler sadeleşir. Bu yüzden eksi iki oluyor. Sonra da eksi bir bölü x'in karesi yani bir bölü x kare yapar. yedinin karesi de ne? kırk dokuz. Düzenleyelim. X kare ile bir bölü x kare bana yan yana lazım. Eksi ikiyi arkadaşlar karşı tarafa atarsam artı iki yapar. Buradan da cevabımızı elli bir olarak buluruz. Devam edelim. Güzel bir soru var. Bakalım sorumuza. Büyümüyor. İçi su dolu, pardon, içi su ile dolu, üstü açık küp akvaryumun bir ayrıtı A birimdir. Bu akvaryuma bir ayrıtı bir birim olan küp biçimindeki süsleme taşlarından sekiz tane bırakıldığında bir miktar su taşmaktadır. Buna göre akvaryumdaki suyun hacmi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi arkadaşlar başlangıçta akvaryumun zaten bir ayrıtı A birim ve içi tamamen su ile dolu. O zaman başlangıçtaki akvaryumun, e, akvaryumdaki suyun hacmi ne olacak arkadaşlar başlangıçta? Akvaryumun bir kenarında A birimse A küp mü olacak? Değil mi? Sonra içine bir ayrıtı bir birim olan küpler atılıyor. Şimdi küpün bir ayrıtı arkadaşlar bir ise bir küpün hacmi birin kübünden bir çıkar. E sekiz tane küp atılıyor. O zaman arkadaşlar bu küplerin toplam hacmi sekiz çarpı birden sekiz yapacak. Niye bu küplerin hacmini buldum? Şimdi akvaryumdaki suyun içine küpleri attığınızda bu küplerin hacmi kadar su taşırır. Önceki akvaryumun hacmi neydi arkadaşlar? A küptü. Taşıracağı suyun hacmi ne? sekiz. Yani önceki hacimden sekizi çıkardığımda en son durumdaki akvaryumdaki suyun hacmini buluruz. Bu kadar. Şimdi burayı düzenlemem lazım. sekiz yerine şöyle yazabilirim. ikinin kübünü yazabilirim. Bunu açalım. Arada eksi var, dikkat edelim. Birinci eksi ikinci. Birincinin karesi. Burada eksi olduğu için bu parantezin içi tamamen artı olacak. Artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin yani ikinin karesi. Buradan arkadaşlar cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Bu ifadenin en sade biçimi soruluyor. Yapalım beraber. Şimdi burada a küp eksi yirmi yedi yazıyor. yirmi yedi yerine üçün kübü yazabilirim. Buraya açılımını yazacağım. Birinci terim eksi ikinci terim. Birincinin karesi üç ile a'nın çarpımı. Sonra da arkadaşlar üçün karesi yazdım. Paydayı da şöyle düşünebilirim. Burada da iki kare farkı uygularım. Birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci şeklinde. Paydasını aynen yazıyorum arkadaşlar buranın. Şimdi şu kısmı da çarpanlara ayırmam lazım. A çarpı A, A kare, üç kere üç dokuz. Ortayı bulabilecek miyiz? Toplayınca da ortayı da buluyoruz arkadaşlar. O zaman yazıyorum. A artı üç çarpı A artı üç. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın gitti. Bununla bu tamamen aynı gitti. A eksi üçler gitti. Geriye sadece görüyorsunuz pay kısmında A artı üç kaldı. Devam edelim son sorumuzla. A soruluyor bize. Şimdi ben şu sol tarafa bir baktım. Bir şeylere benzetiyorum. Acaba diyorum bu A artı birin kübü olabilir mi? Bir açalım. Birincinin kübü, yani buradaki amacımız neydi? A'nın derecesi azalırken birin derecesinin artması. üç çarpı A kare çarpı bir. bir ortaya çıkıyordu arkadaşlar. Bilenler direkt yazabilir. üç çarpı A üzeri bir, birin karesi. Sonra da arkadaşlar en son ne olacaktı? birin kübü. Daha da düzenleyeyim sizin için. Bunları şunu yani hiç bilmeyenler için yazdım. A küp, üç A kare, üç A artı bir demek. Yani dediğim gibi bunu hiç bilmeyenler için açtım. Bilenler direkt böyle yazabilir. Güzel de hocam. Bu tamam. Bu tamam. üç A tamam. E bir yok. Olabilir. O zaman ben her iki tarafa bir bir ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi bak buraya bir eklediğimde şunu iyi dinle. O zaman bakın buraya bir eklediğimde buranın tamamı aynısı olmuyor mu? O zaman bu sol taraf A artı birin kübü demek oluyor. Sağ tarafta ne olacak? bir ekleyince yirmi yedi. E yirmi yediyi de şöyle düşünebilirim. yirmi yedi kimin kübü? üçün kübü. Üstler aynı. üçe üç. O zaman ne oluyordu arkadaşlar? Tabanlar da aynı oluyordu. A buradan iki olarak karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.